Tamam tamam bakma öyle. Kişisel öfkem turnuva takımından önemli değil. Bu beşliği istiyorum.
Buldum, buldum, buldum.
Yine ne buldun dayıların Arşimet'i?
Eksik parçayı buldum.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canım.
Dedeciğim, sen tam bir dahisin. Sen... beş yüz yıl önce bunu nasıl yapmış bilmiyorum ama merkezi kondansatörün çevresindeki manyetik akı kuantum tüpleriyle kuantum tünelleme yapmış. Böylece zaman oku simetrisini tersine çevirmeyi başarmış.
Dayıcım, altyazı seçeneğin kapalı kalmış galiba.
Bu nasıl bir fiziksizliktir ya? Tamam, cahile anlatır gibi anlatıyorum. Bize bir miktar plütonyum lazım. <laughs> Onu elde edebilirsem bu fevkaladeyi çalıştırabilirim.
Öyle desene dayıların en yüksek I Q'lusu. E o zaman bitti bu iş. Bugün zaman bozanların en mutlu günü diyebilir miyiz?
Lütfen diyelim, diyelim, diyelim.
Alarm, alarm, alarm. Pençeye izinsiz giriş, pençeye izinsiz giriş.
Oh, vallahi korktum, çok korktum. Ama değilmiş.
Asi pençe tedirgin kuzuları ikna etmeyi başarmış.
Pençelerim, hayırdır? Teşekkür etmeye mi geldiniz?
Aslında evet.
Hah, buyurun yavrucuğum, sizi dinliyorum.
Öncelikle okul konusundaki yardımlarınız için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Herkes yapmazdı bunu.
Ha, ne demek? Ne demişlerdi? İyilik yap, denize at demişlerdi değil mi sevgili yeğenim?
Hı. Dayım iyilik ve saflık konusunda Keloğlan'ı bile sollar.
Lütfen.
Muhakkak. Lakin burada verdiğiniz eğitim bizim şimdiye dek öğrendiğimiz her şeyle çelişiyor. Daha önceden de söylemiştim. Bizim özümüz sabır, merhamet ve hoşgörüdür. Özümüzü unutamayız. İzninizle biz Pençe'den ayrılmak istiyoruz.
Tozkoparan, var mı ondan uzağa atan? Yok.